Arkadaşlar merhaba. Samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün şu an ekranda gördüğünüz, sizlere abone olmanızı teşvik etmek için kullandığımız bu görseli, cep telefonu görselini üç boyutlu After Effects'te nasıl yapıyoruz onu göstereceğim size. Sizlerden ricam arkadaşlar, emeklerimin karşılığı olan abone olmanızı rica ediyorum ve sosyal medyalardan beni takip etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Sosyal medyalardan da farklı bilgilerden de haberdar olabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz gelin After Effects'te üç boyutlu cep telefonu nasıl yapıyoruz ve elimizde abone ol bildirimlerini nasıl açıyoruz onu öğrenelim. Öncelikle bilgisayardan arkadaşlar Adobe After Effects'i açıyoruz. Daha sonra buradan yeni proje oluştur diyoruz. Cep telefonu abone. Evet. Buradan zamanınızı ayarlayabilirsiniz. Ben on saniye seçtim. Arka tarafı siyah seçtim. Tamamen transparan bir görüntü yapacağım. Sizde ilk açıldığı zaman arkadaşlar bu şekilde gelmeyebilir. Siyah bir pencere gelecek. Buradan transfer yapabiliyorsunuz. Yani transparan yapabiliyorsunuz. Ben e, yeşil ekranla uğraşmak istemiyorum. Direkt bu şekilde transparan bir görüntü yapacağım. İsterseniz e, green screen dediğimiz yeşil ekran arka yüzü de kullanabilirsiniz. Şimdi daha önce internetten indirdiğiniz cep telefonu resimleri, beğendiğiniz bir telefon modeli varsa bunları indirip dilerseniz Photoshop'ta ya da telefondaki uygulamaların yardımıyla da bunları P N G formatına çevirmeniz gerekiyor. P N G formatına çevirdikten sonra bunları Adobe'nin içerisine atıyoruz. After Effects'in ve bir ekran kaydı aldım ben. Bakın screen ekran kaydım var. Bu cep telefonunun üzerinden kanalımı seçip abone ol, tüm bildirimleri aç şeklinde bir görüntü kaydı, yani ekran kaydı. Bunu yapacağımız cep telefonu içerisine yükleyeceğiz. Buradaki tüm verilerimi buraya atıyorum. Şu an fark ettiyseniz hepsinin boyutu ekrana sığmadı, büyük geldi. Bunların da buradan arkadaşlar hemen boyunu ayarlıyoruz. Hepsini seçip otomatik hepsini aynı ölçüyü yaptırabiliyorsunuz. Şu anlık tamam. Şimdi yine attığımız resimleri seçip Layer'a geldiğimizde Auto Trace'i tıklıyoruz. Bu işlem fotoğraflarımızı birazdan kullanacağımız üç D element eklentisiyle beraber üç boyutlu telefon yapmamıza yarayacak. Üçünü seçti. Daha sonra buradan en üstteki resmini ya da hangisini kullanmak istiyorsunuz onu seçebilirsiniz. Diğerlerine kafa karışıklığı yapmasın diye kapatabilirsiniz. En üstteki resmimizi seçtik. Efekte geldik. Burada Video Copilot var. Bu sizde olmayabilir. Bunu harici bir eklenti olarak indirip yüklemeniz lazım. Açıklama kısmına linkini bırakacağım.
Elementi tıkladınız. Daha sonra böyle bir ekran gelecek karşınıza. Burada Custom Layer kısmına geldiğinizde Custom Text and Mask'ı tıkladığınızda projemizdeki tüm resimleri sırasıyla seçiyoruz. Daha sonra onun bir altındaki Custom Text Maps'e gelip daha sonra ekran görüntümüzü, yani telefonumuzun ekranında kullanmak istediğiniz resim ya da e, video hangisini tercih ediyorsunuz onu seçiyorsunuz. Onu da seçtikten sonra Scene Step'ı tıklayıp daha sonra elementimizi çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir pencere geliyor. Burada şu T harfinin olduğu yere tıkladığınızda seçtiğiniz o resim buraya geliyor. Bunun ölçeğini biraz küçülteceğim. Şuradan elli ölçek yapacağım. Ve bunu şuradaki tablonun üzerine çıkartacağım. Şu an gördüğünüz gibi ölçeğimi küçülttüm. Bunun görüntüsünü ve resmini ayarlayacağım. Dilerseniz kendiniz herhangi bir resmi, rengi seçebilirsiniz. Şuradaki Presence'dan Pro Shader eklentiniz varsa buradan istediğiniz materyalleri tıklayıp yapabilirsiniz. Ya da ben kendi orijinal resmini kullanmayı tercih ediyorum. Buradan kendi orijinal resmini seçtim. Fark ettiyseniz ekrana tam sığmadı. Bunu sağa sola kaydırarak ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu an birebir sığdırdık. Buradan da parlaklığını, istediğiniz her şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz yine. Ayarladık. Arka yüzüne bakmak istediğimizde şu an arka yüzünün siyah olduğunu görüyorsunuz. Bunun sebebi de arkadaşlar buradan üç yüz altmışı seçmeniz gerekiyor. üç yüz altmışı seçtik. Evet. Şu an her yer eşit aydınlıkta. Normalde telefonların tuşları sağda ve kamerası sol arkada yer alır. Bunu da düzeltmek için ya da böyle kullanmayı da tercih edebilirsiniz. T simgemizin olduğu yere tıkladık, geldik. Buradan yönünü yüz seksen derece değiştireceğiz. Arka tarafına baktık. Evet, gördüğünüz gibi kameramız sola geldi. Şimdi buna derinlik hissiyatı kazandıracağız. Bakın kamera çıkıntısı yok. Bir resim olduğu için hem göze hoş gözükmüyor hem de gerçekçiliğini yitiriyor. Tekrar T'den harici seçtiğim P N G formatındaki olan kamera resmimi seçeceğim. Buradan Custom iki seçeceğim. Bunların bu arada arkadaşlar çift tıklayıp isimlerini değiştirebilirsiniz. Kafa karışıklığı yapmasın diye arka yüz yazdım. Buna da kamera dedim.
Bunu görseldeki kamerayla aynı boyuta getireceğim. Hemen çözünürlüğünü bunun altmış yapmıştık. Ben buna altmış bir yapacağım. Bir tık büyük olsun, tam otursun diye. Evet, şu an kaydırarak bunun yerini ayarlıyorum. Biraz büyük kaldı. Bunu küçülteceğim. elli sekiz, elli beş, bakıyorum. Bunu elli üç. elli üç gayet yeterli oldu. Evet. Şimdi bunu biraz şöyle zoom yapıp göstermek istiyorum. Öne almamız lazım. Biraz bunu öne alacağız ki derinlik hissiyatı kazandırsın. Bakalım kamera çıkıntımız evet artık mevcut. Bunun da hemen yine rengini ayarlıyorum. Bevel birime geldim. Buradan resmimi seçeceğim. Resmimi seçtim. Bunun da hemen sağ sol yardımıyla ekrana ortalayacağım. Evet, şu an sıfıra sıfır oturdu. Buradan beni, bunu biraz koyultacağım. Evet. Şu an bakın telefonumuzun kamerasını üç boyutlu çıkıntılı bir hale getirdik. Şimdi tekrar ön yüzeyine dönüyorum. Bunun çerçevesini yapacağım. Tekrar T harfimi tıkladım. Buradan geldim. Üçüncü resmimi seçeceğim. Buna çerçeve diyorum. Bunun hemen yine boyutunu ayarlayacağım. altmış yeterli olmadı. elli. Şu an bakın sıfıra sıfır oturdu. Şuradan kontrol edelim. elli miydi? Evet, elli. elli elli yaptık. Bunun biraz bevel'ını büyüteceğim ki görüntü kenarlar daha net olsun gördüğünüz gibi. Arkası ve önü kenarlar çok daha iyi oldu. Şimdi bunun yine rengini ayarlayacağım. Yine ben orijinal resmini kullanmak istiyorum. Çerçevemizin resmini seçtik. Yine bunu ortalayacağız.
Evet, şu an sıfıra sıfıra denk getirdik. Alt tarafına bakıyorum hemen. Alt tarafında herhangi bir problem yok. Evet. Çerçeveyi de bitirdik. Şimdi ön yüzümüzü yapacağız. Yani koymak istediğimiz görüntüyü seçeceğiz. Tekrar text'i seçtik. Hemen boyunu ayarlayacağız. Boyunu bunun hemen yine elli yapacağız. Ve bevel'sını biraz küçülteceğiz. Şunun adına hemen ön yüz yazalım. Geldik. Bunun extrude'unu biraz küçülteceğim. Görüntüye sığsın diye. Evet. Arkası tamam. Önü tamam. Şimdi bunu biraz öne çıkartmam lazım ki görüntüm gelsin. Evet. Şimdi çerçevemi biraz daha büyütmem lazım. Öndeki görüntümün üstüne binmesi için. Evet. Bir tık daha belki büyütebiliriz. Tamam. Şimdi kenarlarını ayarlamak için ön görüntümüzü biraz daha küçültmemiz lazım. Tekrar öne hafiften bir kaydırmamız lazım. Evet. Kenarlarını biraz daha küçültmem lazım. Tamamdır. Kenarlarını da küçülttük. Herhangi bir pürüz gözükmüyor şu an. Bunu da yaptıktan sonra geldik hemen yine görüntümüzü seçmeye. Burada bu sefer ekran kaydımızı seçiyoruz. Buradan bunun parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Kontrastını ayarlayabiliyorsunuz. Bunu yine tabi ekrana sığdıracağız arkadaşlar. Evet. Hemen yakınlaşalım. Şu an her şeyimiz gayet güzel. Evet, üç boyutlu telefonumuzun ana hatları şu an tamam arkadaşlar. Buradaki işlem bittikten sonra OK diyoruz ve projemizin başına geliyoruz. Burada şu karelerin yardımıyla bunu tam ekrana sığdırıyoruz. Evet, şimdi geldik bunun yönünü de ayarlama. Ben bu telefonumuzun ekrana biraz animasyon katmak istiyorum. Sol köşeden başlayıp ekranın ortasına doğru gelmesini istiyorum. Ve gelirken de küçükten büyüğe doğru ilerlesin istiyorum. Onu da buradaki efekt kontrolümüzün içerisinde arkadaşlar World Transformation'ı tıklıyoruz. Buradan geldik.
Şu pencerelerimizin yanında bakın arkadaşlar saat simgeleri var. Şuradaki zamanın başta olmasına dikkat edin. Buradan hemen önceki pozisyonlarımızı ayarlayacağız. Ben sol köşeden gelsin istemiştim. Sol alt köşeden. Evet, şimdi buradan başlayacak arkadaşlar. Bunun bu arada ölçeği de benim için önemli. Küçükten başlasın istiyorum. Buradan başlayacak. Ekranımızın ortasına doğru büyüyerek gelecek. Bu işlemleri de hafızasında tutması için yapacağım tüm işlemleri, büyütme ve küçültme hepsini buradan seçili tutuyorum. Birazcık ileri alıyorum. Bu saniyeyi tercihe göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonra bunu orta konuma gelecek şekilde ayarlıyorum. Hemen büyüsün istiyorum. Biraz aşağı indirirsek güzel olacak. Evet. Ve buradan bu şekilde dönerek gelmiş olsun istiyorum. Bunu hemen ayarlıyorum. üç yüz altmış derece tur atsın. Evet. Hemen başa alıyorum. Ve yaptığımızı bir izliyoruz. İlk etapta burada bir kasma yapacak. Çünkü şuradaki bu yeşil barın dolmasını beklemeniz lazım arkadaşlar. Bu dolmadan net bir şekilde izleyemiyorsunuz. Play dedik. Bakın yeşil barımız doluyor ve sağ tarafta birazdan uyarı yapacak. Gerçek zamanlama değil diye. Evet, şu an yaptı. Durdurdum. Şu on saniyeyi biraz kısaltacağım. Hemen başa aldık. Tekrar izliyoruz. Dönerek evet geldi. Fark ettiyseniz dönerken ekranda kararmalar oluyor. Bunun sebebi de burada arkadaşlar render kısmına geldiğinizde Lighting'i tıkladığınızda buradaki aydınlatmadan dolayı bunu üç yüz altmış yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir kararma vesaire yapmadı. Tekrar baştan izliyoruz. Büyük ölçekten dönerek ekranın ortasına doğru geldi. Evet.
Tamam. Şimdi buradaki işlemimiz tamam arkadaşlar. Buna daha sonra Premiere Pro'dan da el atacağız. Dilerseniz buradan da yapabilirsiniz onu. Ee, ya da Premiere Pro'dan da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar projemizin render'ını alacağız. Bunun render'ını alırken de hemen buradan Add to Render diyoruz. Daha sonra buradan ayarımızı değiştiriyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. QuickTime seçiyorum ben. Bakın Animations olarak burada belirledi. Burada önemli olan R G B Alpha. Bunu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sesi kapatacağım. Sese ihtiyacım yok. Şu an her şey tamam. Bunu OK deyip şimdi render diyoruz. İsmini belirleyip kaydedeceğiniz yeri de seçmeniz gerekiyor. Evet, şimdi renderımız bitti. Buradan After Effects'imizi kapatıp Premiere Pro'yu açacağız arkadaşlar. Evet, After Effects'imizi açtık. New Project dedik. Buraya hemen cep telefonu yazıyorum. Daha sonra OK diyorum. Ve projemiz açılıyor. Ve projemiz açıldı arkadaşlar. Buradan çift tıklıyoruz. Import Media'nın olduğu yere hazırladığımız videoyu buraya aktaracağız. Daha sonra kullanacağımız yeşiliyle aktarıyoruz. Ve buradan da hemen bir arka fon seçim yapıyorum. İlk önce cep telefonu videomuzu aldık, aşağıya bıraktık. Evet. Daha sonra arka fonunda kullanacağım resmi koydum. Resmi en alt alıyorum. Telefonu üste alıyorum. Resmin boyutunu biraz büyüteceğim. Ekrana sığdırmak için. Evet. Tamam. Şimdi burada abone ol kısmında şurada bakın ifadeyi göreceksiniz. Oraya da bir el koyacağız. Hemen yeşil ekran elimizin olduğu yere geliyorum. Buradan elimizi seçeceğiz. Yine bunu ben ekran kaydı olarak aldım. Şu kısmı bana lazım değil. Bunu siliyorum. Yani geldi, tıkladı. Yine şu kısmına da ihtiyacım yok. Geldim. Sese de ihtiyacım yok. Sesi buradan bölüyorum. Evet. Şimdi bunun yeşilini sileceğiz. Efekt kısmına geldik. Buradan Key dedik. Daha sonra Ultra Key tutup görüntümüzün üzerine açıyoruz. Atıyoruz. Buradan efekt, efektten gelip yeşili tıklıyoruz. Şu ölçüyü biraz yakınlaştıracağız.
Şu kenardaki parmağın yeşilliklerini biraz yok edeceğiz. Buradan da şuradaki toleranstan arkadaşlar biraz yeşilliğimizi yok edeceğiz. Bunu geri fit yapıyoruz. Şu an daha canlı bir ele sahip olduk. Bu elin de kontrastını biraz arttıracağım. Birazcık da doğallık katsın diye bunu biraz yükselteceğim. Sen biraz in. Biraz daha sarı bir el istiyorum. Evet. Daha ten rengine yakın bir ele sahip oldum. Evet. Bunun da büyüklüğünü ayarlayacağım hemen arkadaşlar. Elimizin büyüklüğünü. Şu an bakın kenarlardaki ekran görüntüsü aldığım için fazlalıklar var. Onun için de hemen efekt özelliğine geldim. Buradan crop dedim. Crop'u aldım. Görüntümün üzerine attım. Fazlalıklarını hemen keseceğim. Crop geldim. Kenarlarını buradan aldım. Şu şekilde. Evet, tamam. Tekrar geldim. Pozisyonumu ayarlama. Bu şekilde. Biraz küçülteceğim. Pozisyonumu ayarlayacağım. Çok az daha küçülteceğim. Pozisyonumu ayarlayacağım. Evet, şu an evet şu an tam abone olun üzerine geldim. Bunun biraz zoom'unu yapıyorum. Tam birebir denk getirmek için. Evet, şimdi parmağımızın şu şekilde biraz kaydıracağım. Kasmaması için şunu düşürebilirsiniz arkadaşlar. Pozisyonumu biraz ayarlayacağım. Evet. Birazcık daha küçülteceğim. Birazcık daha kaydıracağım. El, çok azıcık daha. Şimdi birazcık daha kaydırmam lazım. Geldim, tıkladım, abone oldu. Abone oldu, tıkladık. Kayboldu. Şimdi aynı görüntüyü bildirimleri açması için de yapacağım. Şimdi bunu alt tuşuna basıp bu videonun aynısından bir tane daha buraya koymak istiyorum. Ve bunun da hemen pozisyonunu ayarlıyorum.
Çanın oraya geliyorum. Çanı tıkladık. Tüm bildirimleri açtık. Evet. Hemen bir baştan izliyoruz. Evet. Videomuz, projemiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz abone oldu. Bildirimleri açtık. Tekrar izleyelim. Elimiz geldi. Şurada bir hata var. Bunun yönü kaymış. Bunu alıp sola doğru. Evet. Tekrar baştan alalım hemen. Telefonumuz dönerek geldi. Abone ol'u tıkladık. Bildirimimizi açtık. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi projemizi tamamladık. Bunu da şimdi tüm videolarımda kullanacağım. Arka tarafı şeffaf bir şekilde bu şekilde transparan bir cep telefonu görüntüsüne sahip oldum. Bunu artık tüm videolarımda kullanmayı düşünüyorum. Böylelikle de videomuzun sonuna geldik. Bu proje hakkındaki yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Düşüncelerinizi paylaşırsanız benimle sevinirim. Ve bu tarz videoların da devamının gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sosyal medyalardan takip edin beni arkadaşlar. Başka video incelemelerinde görüşmek üzere.